Aslında tabii bir miktar da özel motorlarımız var. Dik gövdeli, taş kırıcılarda vesaire de olan duman tahliye motorları var. Bunlar kömür sektöründe, taş kırıcılarda, tek fazla aslında bir proje başlatmaya çalışıyoruz. Elektrikli gemi olarak. İçeride de aslında bizim son 2 yıldır
Bu alanda da servo motorları ve servo motor sürücüleri de kendi hedef alanımıza aldık. Bu konuda yüksek katma değerli servo motorları geliştirdik.
Sürücü de hattın ya da cihazın bilgisayarıyla konuşuyor. Yani mesela normal bir motordan farklı olarak kontrolü, hızlarının vesairenin değişimini aslında bu sürücüler var.
Kaç tane motor var?
4 motor, 4 sürücü. Bin farklı SKU üretiyor. Bin farklı rotor var. Hiç almadığımız kaynaklardan ve Mesela ciddi bir avantaj sunuyor. Yani şu bizim eskiden çamaşır makinesinde kullandığımız universal motor. Yani universal motorun olmasının nedeni bu endüvide fırçayla, elektrikle manyetik alan yaratıyor. Mesela bu da bulaşık makinesinin o universaldi, bu da asenkron motoru. Bu başka daha teknolojiye geçti. Bakanım öyle bir statorda, hani sizin zaten işinizden bilirsiniz, çok miktarda çevresinden sarf ziyan oluyor. Bunun böylelikle sarf sarfiyatı tümüyle bitmiş oluyor. Bu motorda dünyada kimse bizle rekabet edemez aslında. Yani pompada da bu motora geçiyor oluyor. Evet.
1400 adet 8 saatlik dilimde üretim yapıyoruz ve 1.3 milyon.
Bu alüminyum mu şimdi?
Bu alüminyum. Alüminyum.
İçinde bırakarak mıknatıs haline getiriyor.
Ha, şu anda değil.
Değil.
Orada yapıyorsun.
Orada ve Romanya'ya giden motorumuz, bu motorda çok iddialıyız. Çin'den hiçbiri bu motorla rekabet edemiyor şu anda.
Edemez. WAT Motor elektrikli motorlar üretiminde Türkiye'nin köklü firmalarından bir tanesi. Elektrikli motorlar, endüstriyel motorlar ve servo motorların üretimini gerçekleştiriyor. Hem beyaz eşya, küçük ev aletleri motorlarıyla birlikte büyük endüstride kullanılan yüksek kapasiteleri motorları da burası üretebiliyor. Biliyorsunuz elektrikli motorlar günden güne dünyada daha fazla talebi artan ama aynı zamanda sadece elektrikli motorlar talebi değil, daha verimli elektrikli motorların üretilmesiyle ilgili büyük bir gayret de şu anda dünyada devam ediyor. İşte WAT Motor'da hem elektrikli motor üretebilen ama aynı zamanda bu alanda Ar-Ge faaliyetleri yürüten bir firmamız. Daha önce hamle programı biliyorsunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın özellikle yurt dışından ithal edilen cari açık verdiğimiz ürünlerin üretimiyle ilgili uyguladığı hamle programı var. Ve hamle programı çerçevesinde de WAT Motor'un Türkiye'de daha önce üretilmeyen, tamamı yurt dışından getirilen yüksek kapasiteli ve hassas servo motorlar ve bunların sürücülerinin üretimiyle ilgili bizden hamle programı kapsamında destek almıştı. O üretimlerinde ilk prototiplerini bugün burada gördük. Tabii elektrikli motorlar ve servo motorlar hem hassas uygulamalarda kullanılıyor hem de Savunma sanayinde çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Son dönemde birkaç firmamız servo motor ve sürücülerinin üretimiyle ilgili yeni programlar başlattılar. İşte WAT Motor'da hem hassas endüstriyel aletlerde kullanılan servo motorların üretimi hem de savunma sanayinde yüksek güç gerektiren, özellikle stabilizasyon sistemleri önem arz eden sistemlerde kullanılan servo motorları şu anda geliştirdi, üretimini yapıyor. Bu gördüğünüz fabrika geçen sene 20 milyon dolar ihracat yaptı. Ama pazarın da büyümesiyle, yeni ürünleri piyasaya çıkarmasıyla bu sene 30 milyon dolar ihracatı hedefliyor. Tabii biz Türkiye'de her zaman bahsettiğimiz katma değerli üretimi destekleyerek katma değerli üretimle büyümek istiyoruz. Dolayısıyla WAT Motor gibi firmalarımızda böyle hem verimli motor üretimi hem de elektrikli motorlarda yeni teknolojilerin kullanımıyla çok daha katma değerli ürünleri piyasaya sürmeye başladı. İnşallah önümüzdeki dönemde böyle firmalarımızın başarılarıyla siz daha fazla gurur duyacağız. Biliyorsunuz özellikle elektrik motorları artık ulaşım sektöründe de kullanılmaya başlandı. Sadece otomobillerde değil, deniz araçlarında da, farklı araçlarda da yüksek kapasiteli, verimli elektrikli motorlar kullanılıyor. İşte bu alanda firmalarımızın geliştirdiği kabiliyetlerle biz dünyada çok daha fazla söz sahibi olan, dünyadaki pazardan çok daha fazla pay alan bir ülke konumuna geleceğiz. Şu anda prototip üretimleri var. Burada özellikle lazer kesim makinalarında kullanılan hassas servo motorlarla ilgili, zaten bu lazer kesim makinalarının üreticisi yerli firmalarımızla beraber çalışılıyor. Sanırım bu sene içerisinde seri üretime geçilmiş olur. Tabii burada motoru üretmenin yanında en önemli bu motorların parçası sürücüler. Yani asıl bunlara kabiliyeti kazandıran sürücüler. İşte WAT Motor'da Ermaksan firmamızla beraber lazer kesim makinalarında kullanılan hem servo motorları hem de sürücüleri beraberce aslında geliştiriyorlar. Bunların muadillerini Japonya, Almanya ülkemize satıyor ve çok da ciddi ithalat yaptığımız ürünler. Ama inşallah işte buradaki projenin başarılı olmasıyla birlikte bu sene sonundan önce biz seri üretime geçmiş olabileceğiz. Bu sayede de böyle hassas servo motorları artık Türkiye'de üretip yurt dışına cari açık vermeyeceğiz.
Asenkron motorlarda, endüstrinin kullandığı asenkron motorlarda Türkiye'nin ihracat lideri. Bir yılda 500 bin tane 200 kilovata kadar endüstri motorlar üretiyor. Bunların önemli bir kısmını yurt dışında satıyor. Yurt içinde de gerek makina üreticilerinin, gerek pompa ve kompresör üreticilerinin en önemli tedarikçilerinden biri. Ama biz devletimizin bizlere verdiği hedef doğrultusunda çok daha yüksek katma değerli, kontrol edilebilen servo motorları üretmek için hamle teşviği aldık. Bu hamle teşviği ile birlikte son 2 yıldır çok yoğun olarak savunma sanayine, e-mobiliteye ve endüstriyel takım tezgahlarında üretilen servo motorları geliştirdik. Savunma sanayindeki servo motorlarımızın ticari olarak satışına başladık. Bu sene inşallah endüstriyel geliştirdiğimiz servo motorları da satışa başlayacağız ve ticarileştireceğiz. Diğer çok önemli bir alan da aslında e-mobilite alanı, yani elektrikli araçlar. Bu konuda da önemli çalışmalarımız var. Bu sene içerisinde hafif taşıma, özellikle bu pandemiyle beraber hayatımıza giren son dakika dağıtım kargo işlerinde kullanılmak üzere bir elektrikli araç tasarımının önemli parçalarını geliştirdik bir işbirliği içerisinde. Bunlar da bizim yeni alanlarımız. Bunlar bize çok daha yüksek katma değerli ürünleri pazara sunmamızı ve bunları ihraç ederek ülkemize daha büyük yüksek değer yaratmamızı sağlayacak.